Arkadaşlar karşımda ne var? Set mi var lan karşımda? Herhalde. Hop, dayağı yedik. Ah. Vuracaktım orada. Hoppa. Oğlum E vermediğim için fena dayak yiyeceğiz sandım. Ne yapıyorsun lan? Arkadaş C S alamıyor pek ya. Üstüne atlasam ne olur acaba? Kanon. Tamam. Potumu bassam mı ya? Basacağım galiba. Adam C S alamıyor burada. Mahvediyorum şu an C S'de. yirmiye on falan şu an. Üstüme koşacak yine ama Q'su geldi. Biraz fazla vurmuyor mu yeğenim ya? Base atmam lazım sanki chat. Yeah. Oğlum şu kablolar tuşları engelliyor. Ulan topta C S kaçırdım çok ya. Hoş olmadı. T P'le de geldim ya. Şu wave çok kaçırdım. Pushlayamayacağım da adamın T P avantajı olacak galiba. Ama double buff'um var. Aha T P atmış. Vay aptal. Niye T P atıyorsun oğlum bu wave'e? Beklesene geride. Aptal ayıp oldu birazcık galiba da.
Bu adam ne yapıyor lan? Oğlum ne yapıyorsun? Oo. Bak şimdi. Adamın flash'ı varmış oğlum daha. Çüş. Hmm. That's okay. Rekkles'ı görünce bütün jungler botu campliyor sürekli. Adam da öne geçiyor. Late'leri taşıyor doğal olarak. Kanon. Okey. Av kaçtı. Tamam neyse okey. Ya ben bu adamı C S'de ikiye katlayacaktım ne güzel ya. Neeko gankine mi öldü Rekkles? Aa Neeko, oo Neeko botu ramlamış az önceki. Aa, oo, oo, oo Neeko iki sıfır üç oğlum. Adam oyunu domine ediyor. Oo, oyunu iyi takip ediyorsunuz ha. Rekkles D C mi? Hemen çağırıyorum. Dıt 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 dıt. O neydi lan? Oğlum. Oo, Dodge Master olmuşuz set. Oo, gank yiyebilirim ya. Yapma ya. Ne diyorsun? Salın beni. Baitliyor mu abi bu? Set çok mu iyi oynuyor ya? Ben anlamadım. Bok gibi oynuyor gibi abi adam. Baitliyor beni bok gibi oynayarak. Tipim gelince bota tipi bakalım. Kayn'e burada filandır ya, ben agresif yapmıyorum bu adama. İyi ya, levelde filan geri düşmedim yine iki defa ölüp. Bir defa da bizim adam kesti gerçi, adam gelip de. Tamam, bir kile Herald okey. Bizimkiler ölmezse daha. Botta daha yemezse bizimki. Tamam, Kayn'ı gördük, ben şu adamı darlayayım biraz.
Ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz. Oradan plate parasını aldım değil mi? Aldım. İkinciden kırmızıdan, burada kırmızı değil yeşil girip bomb plate girmem lazımdı. Yanlış girdim sete karşı. Bence adamı zor dive'lardık. Gerçi ben megayken dive'larız. Kanka görmüyor musun lan? Tamam çık çık. Öldürecek mi hepsi? Ne yapıyor? Neyse ki babanın flashları yerinde. Hop çaldım onu. Ay ay ay. üç ve iki yaparken kankamla. Seti fena flashladık ya. Yoksa set mi kaçırdı? Ben flashladım mı set mi kaçırdı? Bir saniye. Belki ben set kaçırmıştır. Ben kaçan Z. Botta nasıl söylüyorsunuz ki? Mega. Give me mega. Bizim Olaf ne yapıyor lan? Mega. Olamadım mega ya. Bizimkiler onu da öldürdü. Mega! Yavaş oynasaydım keşke biraz daha. Ah! Abi bu adam okunmuş mu ya?
Ne?
Aim çok kötüydü ya. Terrible iyi, terrible. O adamı da yakalamak çok zor abi. Nasıl? Biraz uzun bir kovalama <laughs> olabilir.
Böyle yakalanmaz.
Aha trolü trolü de. Buram'a bak. Oğlum bu ne? Hail of Blade girmiş. Diyorum <laughs> patı sağ sol bir geçiriyor. Bir sağ bir sol vuruyor. Çok hızlı vuruyor.
Ne yapıyor?
Kayn buraya gelebilir sanki ya. Ama bizim adamlar oyunu bitirir Kayn buraya gelirse herhalde.
İzleniyor da herhalde. İçeride işte şey, şey, içeri içinde panda pandası yok. Pandası için. Gitmeye kaldı.
Tut oğlum onu. İşte böyle tutacaksın.
Yapıyorlar mı onu böyle? Herhalde.
Burada tutuldu bu abi.
Kardeşim öyle oynanmıyor oyun ama. Okey. Nice. Baron mu lan o? Herald oğlum o. <laughs> İki defa pingledi de onu. Baron falan var sandım. Hmm. Hmm. Şimdi büyük wave geliyor. Adamlarda küçük wave gelecek. O yüzden pushlayacağım burayı da. Vur oğlum. Mega Gnar'da atak speed'im düşüyor. Hoşuma gitmiyor ya. Okey okey. Stra'mızı aldık. Bizimkiler base atıyor. O yüzden ben de geri kaçacağım. Kalmanın manası yok bizimkiler base atarken. Randuin'den daha iyi sanki o. Gel oğlum kucağıma doğru şöyle Rekkles. Aa. İyi var. Oho, free kill'leri topladık. Tamam ya, bu oyun çok trollemediğimiz sürece bizde olması lazım. Oğlum şu atak speed'e bak, bir nokta altı. Ne kadar güzel. Oğlum vallahi öldürürüm Kayn. O öldü lan adamlar. Ah, dodge'layamadım. Lan buraya gelin. Tamam sal. Aha. Kanka basic attack falan vuruyorum. Hala duvarın içinden geçiyorsun.
Ne yapıyor? Oo, korkutucu. Hook'a ölürüm. Ne oluyor? Tut oğlum. Tut. Aferin. İyi tutuyor ha. Bitirelim mi? Hadi bitirelim. Oğlum dönüşemeden öleceğim sandım ya. Çok üzülecektim dönüşemeden ölsem. Of of of. Bizim Lucy yazdığını gördünüz mü? Better A D always wins yazıyor. <laughs> Hayvan herif. Not funny man. Not cool. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim hiç artmıyor benim ya. Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.